Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Beni mi aradın sen?
Fahri abi, Erhan Gülmez burada.
Enver mi? Nerede?
Enver değil abi, Erhan, Erhan.
Nerede Reha, nerede?
Burada abi. Arabanın altında. Çarptım.
Kime çarptın Reha?
Erhan, Erhan. Enver'in kardeşi.
Geldi şerefsizlerden biri ha.
Arabayı öne alsan daha kolay olmaz mı Reha?
Başında durdum abi. Kaçar maçar diye.
İyi. Bagaja koyun.
Efendim Fahri abi.
Alparslan. Enver yok. Erhan Gülmez olur mu?
Abi ne bulduysan getir.
Galeride misiniz?
Abi buraya getirme. Fidanlığa geçin geliyorum.
Gelirken yemek getir. Karnımız aç.
Abi Enver için beklese miydik? Belki o da gelirdi.
Karnım aç dedim ya Reha.
Tamam abi. Tamam.
Abi sen açlıktan mı gerginsin?
Ya gergin mergin değilim de. Hadi.